Merhaba gençler, dokuzuncu sınıf öğrencileri. Evet, dördüncü ünitemizin e, kaldığımız yerinden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Sayfa doksan beşte e, değerler e, ünitesindeydik. Gençlik ve değerler ünitesinin e, hangi değerleri e, önemsemeliyiz, değerlerimiz nelerdir tanımlarını yapıyorduk ve şecaatte kalmıştık. Şecaat, bunları ezberleyin arkadaşlar. Arapça kelimeler e, mutlaka Türkçe karşılıkları sorulur. E, o şekilde karşılığı nedir diye sorulmasa bile mutlaka metin içinde verilir. E, onun için bunları biliyorsunuz kabul edilir. Onun için dikkatli dinleyin, isterseniz not alın, e, durdurup yazın. Ondan sonra bir kere daha yazdıklarının üzer-, yazdıklarınızın üzerinden gidin. Evet, şimdi sayfa doksan beşte şecaat kavramından devam ediyorum. Şecaat, yiğitlik, kahramanlık, cesaret gibi anlamlara gelmektedir. İslam dini Müslümanların canlarını, mallarını, namuslarını, vatanlarını ve dinlerini korumak için cesur davranmalarını ister. Ee, örneğin vatan savunması söz konusu olduğunda korkmadan gerekeni yapmaya çalışmak her bireyin görevidir e, demiş. Burada cesareti daha önce söylemiştim ama yine e, not düşelim. Cesaret hiçbir şeyden korkmamak değildir. Korkusuzluk anlamına gelmez. Korkuna rağmen o direnci gösterebilmek, korkuna rağmen korumayı sağlayabilmektir. E, korkunla aslında yüzleştiğin yer seni en cesur yer haline getirir. E, yapabileceklerinin ötesine geçmek değildir burada söylenen. E, insan korktuğu için yapabilecek olduğunu da yapamaz. Ama cesaret dediğimiz şey korkusunun yapabileceklerine engel olmaması durumudur aslında. E, bu vatan savunması için, can savunması için, mal savunması için, namus için, din için e, gerekli olan bir kavramdır. Gerekli olan bir değerdir. E, insanlar işte e, mesela ben bir şeyleri e, olması gerekeni söylediğim zaman olan şey yanlış diye e, gördüysem insanlar bunu söylerken korkmuyor musun diyorlar bana. Korkuyorum ama korkmam onu söylememe engel olmuyor. Bir şekilde e, onu anlatmak zorunluluğum, yükümlülüğüm, sorumluluğum olduğunu bildiğim için e, o, o sorumluluktan güç alıyorum. İşte bunun adına cesaret deniliyor arkadaşlar. E, çok yanlış e, şeylerde kullanıldığı zamanlar da oluyor. İşte vay ne cesur, işte şunu şöyle söyledi. E, o biraz e, cesaretten, yani şunu şöyle söyledi diye sosyal medyada falan var ya, ünlüler için yapıyorlar. Ünlüler işte şöyle giyindi, cesur giyindi falan. <laughs> Bu Bizim değer anlamındaki şecaat kavramımızla aynı şey değil arkadaşlar. Ee, onun da altını çizelim, belirtelim. Evet, bir ayette kitabınızdan devam ediyorum. Bir ayette onlar öyle kimselerdir ki halk kendilerine, insanlar size karşı ordu toplamışlar, onlardan korkun dediklerinde bu söz onların imanını artırdı ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Evet, ben de doğruları e, tespit ettiğim doğruları söylemek istediğimde bana karşı da korkusu, korkun yok mu diyenlere bunu söylüyorum. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir e, diye söylüyorum. İmanımızı artırıyor çok şükür. Evet. E, Diğer paragrafta diyor ki Hazreti Muhammed diğer bütün değerlerde olduğu gibi şecaat konusunda da en güzel örnektir. Onun tevhid mücadelesi başlı başına bir cesaret örneğidir. Zulmün hakim olduğu, kötülerin güçlü olduğu bir dönemde canı pahasına da olsa hak olanı söyleyebilmek gerçek yiğitliktir. Ayrıca Hazreti Peygamber müşriklerle yapılan bütün savaşlarda ümmetine liderlik ederek cesaretiyle örnek olmuştur. Hazreti Ayşe onu anlatırken Hazreti Peygamber insanların en şecaatlisi, en cömerti, en güzeliydi demiştir. Ee, dışarıdan gelen saldırıları önleyebilecek itici kuvvet olarak şecaat, bireyin korkmadan cesurca davranmasını sağlar. Yiğitlik, kahramanlık, cesaret anlamına gelen şecaatin karşıtı da korkaklıktır ve kişinin maddi manevi pek çok konuda zarar görmesine neden olur. Korkak olan bireyler kendilerini savunmak konusunda yetersiz kaldıkları gibi herhangi bir vatan savunması durumunda da geri dururlar. Aile, arkadaş ve yakınlarının huzur ve güvenliği için gerekli adımları atmaktan e, çekinirler diye söylemiş arkadaşlar. E, tabii korkuna rağmen o işi yapıyor olmak, e, o korkundan aslında güç almak ve bu bunu bu korkuyla devam edersem başıma daha kötü şeyler gelir, daha kötü işler gelir diyerek düşünmek e, cesareti sağlayan şeydir diyebiliriz. Onun karşıtı da işte e, o korkuya yenilmek olabilir. E, biliyor musunuz kutusu içerisinde ne söylemiş? Demiş ki şecaat, cesur, yiğit, özgüven sahibi, ilkeli, fedakar olmayı gerektirir. Şecaatin zıttı olan korkaklık ise bencillik, tutarsızlık, ilkesizlik e, ve hile gibi erdemsizliklere neden olur diye söylemiş. E, cesaret örneği olarak da bir e, fotoğraf göstermiş. on beş Temmuz iki bin on altıda e, milletimiz karakterinde var olan şecaati bir kez daha ortaya koymuştur diyerek e, tankın altına yatan bir adamın e, fotoğrafını göstermiş. Evet. Başka?
Ee, Burada bir e, metin e, var arkadaşlar. E, bir paragraf e, okuma parçası gibi. Hazreti Ali'nin cesaret ve kahramanlığı e, demiş. Hikaye olarak okuyalım. Yani bu zamana kadar okuyalım parçalarını okumamıştık. Bunu okuyalım. E, ne söylüyormuş? Hazreti Ali hayatı boyunca yiğitliğin ve kahramanlığın sembolü olmuştur. Onun cesaret ve kahramanlığını en iyi anlatan olaylardan biri Hazreti Muhammed'in Medine'ye hicreti esnasında gerçekleşmiştir. Mekkeli müşrikler Müslümanlara karşı şiddet ve zulümlerini gittikçe artırmışlar, hatta Peygamberimizi öldürme planları yapmaya başlamışlardı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Medine'ye hicret etmeye karar vermiştir. Kendisini öldürmeye gelen müşrikleri oyalamak ve evinde olduğu izlenimini vermek amacıyla kendi yatağına Hazreti Ali'nin yatmasını istemiş, üzerinde bulunan emanetleri de sahiplerine ulaştırması için ona bırakmıştır. Hazreti Ali de büyük bir cesaret örneği gösterip canı pahasına gece boyunca Hazreti Peygamber'in yatağında yatmış, müşrikleri onun evde olduğuna inandırmayı başarmıştır. Emanetleri sahiplerine ulaştırdıktan sonra yine Hazreti Peygamber'in isteği doğrultusunda Mekke'den ayrılmış ve Kuba, deni, Kuba denilen yerde ona yetişmiştir. Hazreti Ali Hazreti Peygamberle birlikte Tebük dışındaki bütün savaşlara katılmıştır. Bu savaşlarda sancaktarlık yapmış ve büyük kahramanlıklar göstermiştir. Bedir Savaşı'nda Hazreti Peygamber'in önündeki iki sancaktan birini o taşımıştır. Uhud Savaşı'nda bedenini siper ederek Hazreti Peygamber'i koruyan az sayıdaki sahabeden biridir. Hazreti Ali Uhud, Hendek ve Mustalik oğulları ile yapılan savaşta kahramanlıklarıyla ve özellikle Hendek Savaşı'nda Hendek'i aşmak isteyenlerle mücadelesiyle ünlüdür. Hazreti Ali Hazreti Peygamber tarafından Hayber'in fethinden önce Fedek'e gönderilen yüz kişilik askeri birliğe komutanlık yapmıştır. Hazreti Peygamber Hayber seferine çıkarken beyaz renkli sancağı ona vermiş ve bu hücum sonunda Hayber'in fethi gerçekleşmiştir. Bu nedenle Hazreti Ali'ye Hayber putlarından Hayber Fatihi denilmiştir. Mekke'nin fethinden sonra Kabe'nin ve daha sonra da Taif'in putlardan arındırılması görevi kendisine verilmiştir. Huneyn Savaşı'nda başlangıçta Müslümanların bozguna uğradığı esnada Hazreti Peygamberle birlikte direnenler arasında bulunmuştur. Hazreti Ali'nin cesaret ve kahramanlığı birçok yazar ve şairin eserlerine konu olmuştur. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevi adlı eserinde Hazreti Ali'ye hücum ettiği halde mağlup olan, sonra da yüzüne tükürdüğü halde Hazreti Ali tarafından affedilen düşmanın hayret psikolojisini yine onun dilinden şöyle ifade etmektedir. Hazreti Ali'ye hitaben sendeki hilim kılıcı canımızı kesti, bilgi suyunda e, Tozumuzu ve toprağımızı temizledi. Hazreti Ali düşmanını yendiğin zaman onu affetmeyi, ona güç yetirmenin şükrü eyle sözüyle niçin İslam'ın güçlü bir kılıcı olduğunu açıklamaktadır. Onun amacı düşmanını yenmek değil, her hal ve durumda Hakk'a şükrederek onun hoşnutluğunu kazanmaktır. Hazreti Ali'nin cesaret ve kahramanlığı ile ilgili yaşanmış örneklerin sunulduğu en önemli eserler kuşkusuz cenknamelerdir. Milletimizle özdeşleşmiş olan cesaret, kahramanlık ve fedakarlık gibi duyguların gelişmesinde cenknamelerde anlatılan bu cesaret ve kahramanlık örneklerinin tesiri büyük olmuştur e, diyerek e, bir anekdot anlatmış e, tarihteki e, Hazreti Ali e, şahsiyetinin üzerinden e, cesaret örneği vermiş. Tabii bu askeri cesaret olarak da söyleyebilirsiniz. Yani e, cesareti o şekilde de ayırabilirsiniz. Hayat karşısında mücadele eden insanlar, e, ekonomik durumlarla mücadele eden insanlar cesur değil midirler? Evet, onlar da cesurdurlar e, diye söyleyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki konuya geldik. Ünite bitiyor burada arkadaşlar. Ee, Bu ünitenin sonunda da size İsra suresinin yirmi üç ve yirmi dokuzuncu ayetlerini vermiş. Ee, İlk önce Arapçasını yazmış. Altında da muhtemelen Diyanet çevirisinden e, çevirisini vermiş. Bu değerlerle ilgili olan bir ayet diye seçmiştir bunu büyük ihtimalle. Bir bakalım öyle miymiş? İsra suresi yirmi üç ve yirmi, yirmi dokuzuncu ayetler. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi, anne babanıza da iyi davranmanızı kesin bir şekilde emretti. Onlardan biri veya her ikisi senin yaş- yanında yaşlanırsa kendilerine öf bile deme. Onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat ger. Rabbim, onlar nasıl küçükken beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. Kalplerinizdekini en iyi bilen Rabbinizdir. Eğer iyi olursanız bilesiniz ki Allah kendisine yönelenleri bağışlayıcıdır. Akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver. Gereksiz yere de saçıp savurma. Çünkü savurganlar şeytanların dostlarıdır. Şeytan da Rabbine karşı çok nankördür. Eğer Rabbinden umduğun bir rahmet için onların yüzlerine bakamıyorsan hiç olmazsa kendilerine gönül alıcı bir söz söyle. Eli sıkı olma, ölçüsüzce eli açık da olma. Sonra kınanacak, kendi kendine hayıflanacak duruma düşersin. Evet, ayet gayet açık aslında. Tercümesinde de çok fazla bir sıkıntı yok. Ee, şimdi kitabınızın yazarlarının bu ayet üzerine bu üniteyle birleştirerek yapmış olduğu tefsiri okuyorum arkadaşlar. Açıklamaları okuyorum. Sayfa doksan sekizdeyim. Diyor ki, Kur'an-ı Kerim'in on yedinci suresi olan İsra suresi. Demek ki bunu bilmeniz gerekiyor, altını çizin. İsra suresi on yedinci sureymiş. Mekke'de hicretten önce nazil olmuştur.
yirmi üç ve yirmi dokuzuncu ayetler arasında İslam'ın e, insan hayatına hakim kılmak istediği temel ilkeler yer almaktadır. İlk olarak Allah'tan başkasına kulluk edilmemesi emredilmekte ve İslam'ın tevhid ilkesine vurgu yapılmaktadır. Tevhid ilkesi İslam'ın temelidir. İslam'a göre insanın yaratılış gayesi Allah'ı tanımak ve sadece ona kulluk etmektir. Bu ilkeyi benimseyen Müslüman için artık diğer sorumluluklar başlar. Tek olan Allah'a imanın ardından ikinci sorumluluk anne babaya iyi davranmak olarak bildirilmiştir. Ayette Allah'a kulluk, anne babaya iyilik yan yana anılmış, böylece bu davranışın önemi vurgulanmıştır. Diğer bazı ayet ve hadislerde de Allah'a kulluk ile anne babaya iyilik etme birlikte zikredilmektedir. Hazreti Peygamber faziletli ameller arasında anne babaya iyiliği de saymıştır. Başka bir hadisinde de anne babaya saygısızlığı büyük günahlar arasında zikretmiştir. İşte bak, Peygamberimizin açıklayıcılığı burası arkadaşlar. Zaten ayet gayet açık, bunun net bir şekilde emir olduğunu söylüyor. Bunu tam olarak içine sindirememiş bir insana peygamber bu sözleriyle açıklama yapmış işte. Bu peygamberin tebliğ e, özelliği bunun örneğini oluşturuyor. Evet, devam ediyorum e, kitabımızın yazarlarının yaptığı tefsirden. Anne baba çocuklarına şefkat ve merhametle yaklaşıp büyük bir fedakarlıkla onları yetiştirir. Çocukları için bütün imkanlarını seferber ederler. Evlatlara düşen görev de anne babalarına saygıda kusur etmemek ve yaşlılıklarında onlara kol kanat germektir. Allah'a iman ve anne babaya saygı her şeyden önce bir kalp ve gönül işidir. Ayette Rabbiniz kalplerinizdekini en iyi bilendir ifadesiyle bu hususa işaret edilmiştir. Öyleyse insan öncelikle kalbinde güzel duygular, niyetler geliştirmeli, iç dünyasını düzeltmelidir. Allah bu şekilde iç dünyasını kötülüklerden arındırıp güzelleştirenlere af ve mağfiretiyle muamele edecektir. Üçüncü sorumluluk akrabaya ve ihtiyaç sahiplerine iyilik etmek, hayır yapmaktır. İsra suresi yirmi altıncı ayette akrabaların başta zikredilmesi bu hususta önceliğin onlara verilmesi gerektiğini gösterir. Bu ayette hakkını ver ifadesi hem nafaka borcunu ve farz olan zekat ibadetini hem de nafile olarak yapılan hayırları kapsamaktadır. Ayette yoksulların zikredilmesi nedeniyle burada buradaki verme emrinden özellikle mali yardımın kastedildiği anlaşılmaktadır. Ayetlerde ayrıca kişinin kazanç ve servetini sadece kendisine ayırmaması gerektiği vurgulanmaktadır. Müslüman kendi ihtiyaçlarını normal bir şekilde karşıladıktan sonra akrabalarının, komşularının ve diğer muhtaç insanların da onun malında hakkı olduğu bilinciyle yaşamalıdır. Bu duyarlılık toplumsal hayatta birlik, sevgi ve adalet ruhunun ortaya çıkmasına yardımcı olur.
Böylece akrabalar arasında birlik sağlanır, zenginler fakirlere yardım eder ve yolcular kendilerini cömert, ev sahipleri arasında şerefli bir misafir olarak bulabilir. Hak kavramı çok geniş kapsamlıdır. Her birey insanların kendisi ve serveti üzerinde hakları olduğunu kabul etmelidir. Yardım ederken bir lütufta bulunuyormuş gibi değil, insanların kendi üzer, üzerindeki haklarını ödüyormuş gibi hissetmelidir. Hazreti Peygamber yoksul Müslümanların geçimiyle bizzat ilgilenir. İmkanları ölçüsünde yardım eder, kendisinde yoksa diğer Müslümanları buna teşvik ederdi. Ayetlerde kendileri maddi sıkıntı içinde bulunanların diğer ihtiyaç sahiplerine yardımcı olamadıklarında nasıl davranması gerektiğine de değinilmektedir. Buna göre insan yardım isteyen birine olumlu cevap verme imkanına sahip değilse hiç olmazsa rahatlatıcı ve gönül, gönül alıcı sözler söylemelidir. Ayetlerde bildirilen dördüncü önemli sorumluluk da cimrilikten ve israftan sakınmaktır. Cimrilik ve savurganlık da aşırılıktır. Bu sebeple İslam'a göre haramdır. İkisinin ortası cömertliktir. İsraf aklın ve dinin uygun gördüğü ölçüden fazla veya dinen uygun olmayan yollarda harcamayı, cimrilik ise gerekli yerlerde harcamaktan kaçınmayı ifade eder. İslam dininde israf da cimrilik de erdemsizlik olarak nitelendirilir. Övülen ve erdem olarak kabul edilen söz ise e, cömertliktir. Ondan sonra bir e, metne geçmiş, sonra da ünite değerlendirelim kısmını vermiş arkadaşlar. Daha önce de söylemiştim. Ünite değerlendirme bölümlerini e, okuyun, çalışın. Bunun içerisinden zaten size milli eğitim sınavlarında da okulunuzdaki sınavlarda da ne çıkacağı e, ünite değerlendirme e, sorularında ipuçları olarak verilmiştir. E, bir metnin içerisinden okurken, çalışırken buradan ben bunu nasıl soru olarak hazırlardım diye düşünerek çalışırsanız e, çok daha e, verimli olur. Bir de bulmaca sormuş etkinliğin içinde, sarmal bir bulmaca, e, onu çözebilirsiniz. E, bulmacadan keyif alan e, arkadaşlar için. Ben hiç sevmem arkadaşlar bulmaca çözmeyi. Onun için direkt böyle hiç o etkinliklerde de geçerim. Ama tabii bu tamamen e, kişisel tercihinizdir. E, siz zevk alıyorsanız e, çözün. Hani hoşunuza gidebilir. Aklı geliştiriyormuş. Öyle söylüyorlar. Yapabilirsiniz. Evet, şimdi bir sonraki üniteye geçeceğim ama bu ders sanırım yirmi dakikayı bulmak üzere. Onun için son ünitemiz kaldı, gönül coğrafyamız diye. Onu da bir sonraki derste okuyalım ve anlatalım inşallah. Ondan sonra dokuzuncu sınıfın ünitelerini beşinci üniteyi bitirdikten sonra tamamlamış olacağız. Teşekkür ediyorum.